Daha demin oynadığım maçı göstereceğim. Ya bana göre en iyi maçım benim şu an Dynamike'la bence. Hemen arkadaşlar geçelim tekrara.
Countdown to chaos.
Ben orada bir çiftliklerini denemesi yapıyorum. Tabii arkadaşlar burada ben bunu bilmiyordum. Arkadaşlar öldürdü arkadaşlar. Sonra benim arkadaşım oraya gitti. Devam ediyoruz arkadaşlar buraya kadar. Benim arkadaşım burada işte şeyi kıracak. Normalde benim için alacaktı ama ben tam doğduğum yere getirmedi. Ondan sonra yine gördüğünüz üzere Miko doğuyor. Çünkü orada güzel bir bana blok yapıyor ve ben ölmüyorum. Sonra tam yine beni öldürecekken Crow Mico'yu öldürüyor. Ben orada ulti atmıştım. Ultim boşuna gitti. Sonra burada aksesuar atıyorum. Ama aksesuar atınca başarılı olamıyorum. Sonra buradan hasar yapmak için çıkıyorum. Yine Mickey doğuyor arkadaşlar. Mickey'e bir deneme yapıyorum. Yine Mickey geliyor. Bu sefer Mickey'yi öldürüyorum. Sonra oradan yere karakterin ismini unuttum. Ona hasar veriyorum. Sprout hasar veriyorum arkadaşlar. Sonra burada zıplamayla oraya gidiyorum. Ve burada arkadaşlar gidiyorum. Böyle Sprout'u öldürüyorum. Sonra burada Shelly'yi güzel bir ultiyle canını azaltıyorum. Shelly oradan oraya gitti. Sonra ben Shelly'yi donduruyorum arkadaşlar. Shelly ulti atamazken, tam Shelly kaçacakken yanlış yere ulti atmıştım orada arkadaşlar. Ta ki orada ultiyi geçtiği için öldü. Şimdi burada alttan bizi saldırıyorlar. Ben bunları saldırıyorum. Sonra Emre ve Edgar'ı saldırmaya çalışıyorum. O sırada Shelly doğuyor. Shelly'ye biraz hasar veriyorum. Sonra Shelly'i oradan ulti atıyorum. Arkadaşım beni oradan alıyor. Ben de Shelly'yi oradan alıyorum. Gördüğünüz üzere maç böyleydi. Şimdi arkadaşlar, sizce bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kaç puan verirdiniz? Yorumlara yazar mısınız? Bay bay.